Çok güzel.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Eylül kışkırtıyoruz. Niye sessiz sesle konuşuyorum? Eylül kışkırtar. Elimde 8 saniyelik görünmez iksiri var ve Eylül kışkırtacağım. Hemen setlerimi çıkarayım arkadaşlar.
Büyüsüne kapılmış gitmiş.
Hemen içelim. Ve arkadaşlar görünmüyorum gördüğünüz gibi. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, kaskımı giyeyim. Gördünüz mü? <laughs> Buradayım. Hazır mısınız arkadaşlar? Eylül şurada yüzüyor bakın. <laughs> Camdan da bana bakıyor. Ama beni göremez. Şimdi arkadaşlar
Bir fırça borçlusun.
hemen gidelim.
Bunun gibi 100 bir Lego parçasını
Arkadaşlar görünmezim. Bakın şimdi.
sonra
De.
şu kire
Arkadaşlar bana vuruyor. Bana vuruyor.
Süper, geri alabilirim.
Arkadaşlar mikrofonumu kapattım, beni duyamaz.
İyi, tamam, bu makyaj malzemelerini zaten önceden almıştım.
Arkadaşlar mikrofonumu kapattım, beni duyamaz.
Bunlara dokunabilirim.
Bakın şimdi.
Bakalım neler varmış. Buldum. Burada 10 tane falan fırça var.
Ben bir beyaz atım dedi.
Her şeyi simlemeye yeter. Ama Bella bunları keşfettiğinde rafında onu seviyorum.
Atamadın, atamadın. Ay, evim taptı.
Şuraya mı koymuşum? Ya
Dur çabuk.
Acayip bir savaş başlasın.
Durdurmayacağım.
Ver şunu.
Evimi topladın abla.
İşler çirkinleşmeye başladı.
Selamünaleyküm galiba. Ne yaptın?
Cam.
Ya atım gitti.
Nasıl bana kilitlendi ya?
Arkadaşlar zırhlarımı giyiyorum. Arkadaşlar zırhlarımı giydim, onu korkutacağım. Merhaba.
Evet, şimdi bunlarla ne yapacağım?
Merhaba.
Acaba bu
Ben görünmüyorum. Sadece zırhım var. Beni öldürme bir daha.
Bir sayfanın kenarını sıkarak işe başla.
Veriyorum seni ama.
Gel beni öldür.
İyice ıslansın. Islak kağıdı yere koy. Ve parmağınla kenara yapıştır.
Ama ben sürekli
Peki o
<laughs> Eylül. Eylül. Bendim. Eylül ablan. Eylül bak.
İşte her şey yine.
Benim.
Ucuz atlattım. Buldum.
Ya ama ne yapıyorsun?
Eylül bugün seni kışkırttık arkadaşlarla.
Arkadaşlar
Bazen keyifli vakit
Eylül. Eylül benim suçum yok. Arkadaşlar istedi yorumlarda. Yorumlarda arkadaşlarım istedi ama.
İnsan
Saçın yüzüne yapışmış da.
Ben o Eylül'ü de babamda.
Gün içinde biraz yağlanabilir.
Wow,
Eylül bak sadece kaskım görünüyor. Delino, delino, dostane. Delino, delino, dostane. Ne vuruyorsun ya? Kılıcım bak var.
Miyim acaba?
Bak.
Klozet kapağı kağıdı mı? Aa, aslında bu işime yarayabilir.
Gel. Gel.
Tuvalet kapağı
Gel. Bili bil bil.
cildinizi
<laughs> Kaçın arkadaşlar yoksa beni öldürecek.
indirebilirsin.
Kaçın.
Ya he ya.
Yağ kağıda geçmesine izin ver.
Ya he ya he.
Eylül yanıma gel. Eylül yanıma gel.
Hala yağlı olduğunu hissettiğin yerlere dokundurmaya devam et. Ve bir bakmışsın yüzündeki yağların hepsi gitmiş. Evet, böyle çok daha güzel oldu. Ay affedersin, birazcık
Arkadaşlar video bitmeden Eylül'ü biraz daha kışkırtacağım. Şu anda mikrofonumu kapattım. Hemen oynatalım.
Neredesin?
Arkadaşlar bana çok kızgın şu anda bağırıyor.
Ay, 2 haftadır gelmiyordum.
Neredesin? Aa, arkadaşlar şaka yapıyorsunuz ya.
Ve seninle mutlu zaman geçireceğiz.
Şimdi
Yeni ayakkabılar giymek değil mi? Parktan
<laughs> Arkadaşlar oyundan çıktı. <laughs> Arkadaşlar korkudan oyundan çıktı.
Selam Lemi. Bu yeni ayakkabılar beni öldürüyor.
Arkadaşlar korkudan vallahi oyunu oynayamıyor.
Ay korkunçmuş. Bir fikrim var.
Eylül.
Ne dostum?
Bana bak.
Dostuna merhaba de.
Buraya zırh koyacağım. Gel al.
İhtiyacın olan
Koydum zırhı.
Ay Tommy.
Tamam, bir deneyeyim. Ah, bu kadar yeterli olur.
Arkadaşlar şaka yapıyorsunuz ya.
Bakalım. Evet. Artık bu kızları hiçbir şey durduramaz.
<laughs> Arkadaşlar mikrofonum kapalı, beni duymuyor.
Aa, arkadaşlar kanalımıza abone yatakları bir
Ne oluyor de?
Ya bu ya.
Hey, görmüyor musun Kate?
Şu. Sen bir yiyorsun abi.
Tehlike yok değil mi?
Tamam ama böyle şimdi.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi arkadaşlar video bitti. Ve size açıklama yapacağım. Arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirim açmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar Eylül gelemedi. Arkadaşlar Eylül gelemedi. Şarjı bitti. Arkadaşlar Eylül gelemedi. Çünkü şarjı bitti. Bu videoda bu kadarlık olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bu arkadaşlar bu villada bir video çekelim mi? Aile videosu çekelim mi? Arkadaşlar bu villada bir aile videosu çekelim mi? Yorumlara yazın. Hepinize bay bay diyorum. Buradan kuzenim, buradan kankam Nisa'ya selamlar. Bay bay.